Ramazan ayının Kadir Gecesi'ni Yüce Mevlam hakkımızda bereketli, feyizli eylesin. Akabinde Yasin-i Şerif okunacak hocalarımız tarafından, sonra kaside ve ilahiler ve kapanış Kur'an-ı Kerim'i ve dua ile inşallah programımızı size de fazla sıkmadan inşallah tadında kıvamında bitirmek istiyorum.
الصلاة والسلام. الصلاة والسلام. نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون وكل في فلك يسبحون. فكم لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Ramazan elveda. Ey şehri Kur'an,
Şu an Kartal Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'mizin yönetim binasının önündeyiz. İnsanlık olarak, dünya olarak sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Buradaki hastalarımıza ve doktorlarımıza, sağlık çalışanlarımıza moral vermek amacıyla burada bir program icra ettik. Bize bu kolaylığı sağlayan hastane yönetimimize şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah buradaki değerli hocalarımızın kıraatleri, yapacağımız dualarla buradaki hastalarımızın şifa bulması için bu Kadir Gecesi'nde inşallah dua edeceğiz. Rabbimiz inşallah dualarımızı kabul eylesin. Tez zamanda millet olarak, ümmet olarak bu süreçten geçebilmeyi, atlatabilmeyi, tekrardan güzel günlere kavuşabilmeyi Yüce Mevlam bizlere nasip eylesin. Mustafa Denizer Camisi hocası olarak burada mahallemizin hastanesi yakınımızda. Burada inşallah böyle güzel bir program icra ettik. Tekrardan katılan izleyicilerimize, misafirlerimize, doktorlarımıza, sağlık çalışanlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Allah inşallah Kadir Gecemizi mübarek eylesin. Bu 1000 aydan daha iyi olan gecede inşallah temizlenmeyi, arınmayı ve inşallah güzel günlere kavuşabilmeyi Yüce Mevlam cümlemize nasip eylesin. Allah razı olsun inşallah.
Şehri Ramazan elveda. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Kadir Gecesi'nde indirdik. Siz Kadir Gecesi'nin ne olduğunu nereden bilirsiniz? Bu geceyi 1000 aydan daha hayırlı bir gece olarak Yüce Mevlamız nitelendiriyor ve çok güzel bir nokta var bu Kadir Suresinde. Melekler ve ruh, yani Cebrail Aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'de bazı yerde ruh olarak geçer. Cebrail Aleyhisselam birçok esenlik için semaya inerler fecrin doğmasına kadar. Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine nail olmayı, onun sancağı altında toplanmayı, dünyanın dört tarafında zulüm altında olan insanlığı zulümden kurtar ya Rabbi. Allah'ım ordumuzu, milletimizi her türlü musibetlerden koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. İnsanlarımıza işlerinde kolaylıklar ihsan eyle. Allah'ım şu an gerek bu hastanede ve gerek nice hastanelerde ve gerekse evlerinde hasta olup senden şifa bekleyen kullarına acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Burada bulunan sağlık çalışanlarımızın gerekse de sağlık ordumuzun işlerinde zafere ulaşması için, tez zamanda şu sürecin atlatılması için, tüm hastaların şifa bulması için ve bilhassa ya Rabbi senin rızan için. Lillahi Teala'l Fatiha.
Allah razı olsun. Bu kısa süreçte burada bu programın icra edilmesinde emeği geçen başta Başhekimimiz Profesör Doktor Recep Demirhan hocamıza, Abdullah Koçer müdürümüze, Emine Hanım müdürümüze ve sizlere özellikle burada katıldığınız programı en başından sonuna kadar sabırla dinlediniz. Teşekkür ediyoruz.